Rana'nın fiyatı 350.000 TL olan evini satarken 4 farklı emlakçının sitesinde ilan yayınlıyor. Emlakçılardan birinin ilanında evin satış fiyatı yanlış yazıldığına göre yanlış ilan yayınlanan emlakçının ilanı aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapacağız? 350.000'i hepsini tek tek burada verilen onun kuvvetlerine benzeteceğiz ve hangisi yanlış bulacağız. A ile başlayalım. 350.000'i yazalım öncelikle. Benden ne istiyor? Buradaki virgülü 3'ün önüne koymamı istiyor. Yani şöyle yazmamı istiyor. Şu an virgül nerede? En sonda. O zaman benim virgülü oraya getirmem için ne yapmam lazım? Sayıyı 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak küçültmem gerekecek. Yani 0,35 çarpı kuvveti büyütüyorum. 6 basamak 10 üzeri 6 oluyor. Doğru mu? Doğru. B şıkkı için yine aynı şekilde 350 binimi yazıyorum. 350 bin eşittir diyorum. Bu sefer benden ne istiyor? Virgülün 35 2 0 sonrasına koymamı istiyor. Yani şuraya koymamı istiyor. Ben virgülü buraya koyarsam ne yapmam lazım o zaman? 1, 2 kez küçültmem gerekir. O zaman ne olur? 3500 çarpı 2 küçülttüm. Kuvveti 2 büyüttüm. 10 üzeri 2 mi? Doğru. Bu da doğruymuş. C emlakçısına geliyorum. C1 emlak. Ne diyor? 350 bini tekrar yazalım. Buradan dönüştüreceğiz. Virgül nereye koy diyor? 3 ile 5'in arasına koy. Şuraya koy diyor. Hemen oraya gidelim. 1, 2, 3, 4, 5 kez küçült diyor. 3,5 çarpı 10 üzeri 5 kez küçülttüğümüz için 5 kez büyüteceğiz. 10 üzeri 5 olması gerekiyor. Oysa soruda neymiş? 10 üzeri 4 demiş. O zaman bu ifade yanlış diyoruz. Cevabımız C şıkkıymış. D şıkkında aynı şekilde uygularsanız onun da doğru olduğunu göreceksiniz. Bir ton atık kağıdın geri dönüşüme kazandırılması 17 tane ağacı kesilmekten kurtarır. 100 ton atık kağıt geri dönüşüme kazandırıldığında havaya kaç gram oksijen olarak döneceği bilimsel gösterimle yazılacaktır. Bir ağaç saatte ortalama 1,7 kilogram oksijen ürettiğine göre yazılması gereken bilimsel gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Önce hikayeyi yazalım bak. 1 ton kağıt eşittir 17 ağaçmış. A diyelim. Kağıda da K diyelim, tamam mı? Tamam. Sonra ne olacaktı? Bir de bir ağaç saatte 1,7, yani bir ağaç 1,7 kilogram oksijen üretiyor. Tamam. Hikayemiz bu. Bizden ne istiyor? 100 ton karşılığındaki gramı istiyor. Kilogramı değil. Dikkat, en son grama çevireceğiz. Şimdi ben bunu 100 ton kağıda çıkarırsam ne yapacağım o zaman? 17 ağaç değil, 17 çarpı 100 ağaç yapacağım. O da ne yapacak? 1700. 1700 ağacımız oldu. Tamam. Şimdi bir ağaç 1,7 ise 1700 ağaç nasıl hesaplanacak? Bu 1,7'yi 1700 ile çarparak hesaplanacak. Çarpalım. Öncelikle bu sıfırlardan bir tanesi şu virgülü götürsün. Ne olacak o zaman? 17 çarpı 170 yapacak. Bu arada çarpıyı böyle koyuyorum ama alıştık bilimsel gösterimden. Ondan dolayı 17 kere 17 289'dur. Yanına sıfırı koyabilirsin. 2890 kilogram üretiliyormuş. Bunu bulduk. Tamam. Benden ne istiyordu? Tekrar hatırlatıyorum. Gram olarak istiyordu. Gram ne demek? 1000 ile çarpmak demektir. 3 tane sıfır ekleyeceğiz. 2, 8, 9, 0'dı. 3 tane de sıfırı ben ekleyeceğim. Tamam. Artık bu ifadeyi bilimsel yazalım. Bilimselde olay neydi? Bakın burada başta vermiş. 1 ile 10 arasına getireceksin. 2000 ile başlayan bu ifadeyi 1 ile 10 arasına getirmek için yapman gereken virgülü 2,89 haline getirmek. 2,2 tam demektir. 1 ile 10 arasındadır. Çarpı diyorum 10 üzeri. Bunun için kaç, kaç geri gideceğim bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 geri gidecekmişim. O zaman ne olacak? 2,89 çarpı 10 üzeri 6 olacak. Aradığımız cevap 2,89 çarpı 10 üzeri 6 yani A şıkkı oluyor. Yukarıda verilen bilgide yer alan sayının onun farklı tam sayı kuvvetleriyle yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sayımıza bakalım. Sayımız 83 milyon 150 binmiş. Tamam. Bunu şıklardaki sayılarla eşleştireceğiz. Bakın dikkat edin, size bilimsel demiyor. Bilimsel deseydi cevabımız ya A olacaktı ya D olacaktı. Çünkü öndeki sayının 1 ile 10 arasında olması gerekiyordu. Ne diyor? Onun farklı gösterim şekilleri yaz. Yani birçok farklı seçenek yazabiliyorsunuz. Virgülü nereye koyduğunuza bağlı olarak. Ben şimdi bunları tek tek deneyerek yapacağım. İlki 83, 8,31 yapalım diyor. Önce bir sayı yazalım. Sayı yazdık. Bana diyor ki virgül 8 ile 3'ün arasına gelsin. Yani virgülü şuraya koy diyor. Yani bunu 8,315 yap diyor. Ben zaten buradan şunu görüyorum. Bak buraya 831 yazmış. Bu buradan kaybetti zaten. Bu elendi. Ama yok ben yazmak istiyorum dersen onun kaçıncı kuvvetidir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamak küçülttüğümüz için 7 olarak yazıyoruz. Eğer sayıyı büyütseydik eksi 7 yazacak. B şıkkı için aynı işlemi yapıyorum. Zaten bak bunu yaptın ya, 8,315 yazdın ya. Buradan D şıkkı da bir açıdan eleniyor. Neden? Bak 10 üzeri 7 tutuyor D şıkkı, fakat burada virgülden sonra 315 olması gereken buraya 31 yazmışlar. Yani ondan dolayı D şıkkı da elenmiş oldu. Bu sefer B şıkkı ve C şıkkında ise 3 ile 1'in arasına koy diyor. Hemen yapalım. Önce sayıyı normal olarak yazıyorum. Virgülü 3 ile 1'in arasına koyuyorum. Şimdi ben bunu tekrar yazayım. 83,15 çarpı 10 üzeri yazacağım. Onun üzerine kaç gelecek bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez küçülttüm. Üzerine 6 yazacakmışız. Hangisine uyuyor? B şıkkına uyuyor. C şıkkı 4 demiş. Evet, cevabı B olarak buluyoruz.
Yukarıda dikdörtgenler prizması şeklinde bir sahnenin boyutları verilmiştir. Bu sahnenin santimetre cinsinden hacmi hesaplanacaktır. Buna göre bulunan hacmi onun farklı tam sayı kuvvetleri kullanarak ifadelişi aşağıdakilerden hangisidir? Yine bilimsel demiyor, dikkat edin. Onun farklı kuvvetleri dediği için, çünkü eğer bilimsel deseydi bak bu 48 olduğu için bu da 0,096 olduğu için elenecekti. Fakat bilimsel demiyor. O zaman şöyle bir fikir yürütebilirsiniz. Bunlar 9,6 A ile D. C ile B de 48 olduğu için bu iki gruptan biri doğru cevap olacak. Cevap ya 96 ya 48'li bir şey. Hemen sorumuza gelelim. Hacim nasıl bulunuyordu? Tüm değerler birbiriyle çarpılıyordu. Hemen çarpalım. O zaman ne yapacağım? 25 çarpı 12.000 çarpı 1600, 12.000 değil 1200 çarpı 1600 santimetre. Şuradaki sıfırları ceplerime atıyorum. 4 tane sıfırımız cepte, tamam mı? Neyi çarpacağım ben? 25 çarpı 12 sonra da 16'yı. Şöyle çarpalım. 25 çarpı 12. 5 kere 2 10. Elde var 1. 2 kere 2 4, 1 ekle 5. 25 topla 0 0 300. Evet, 300 çıktı. Şimdi bu 300'ü de 16 ile çarpacağım. 4 tane sıfırım cepteydi, unutmayın. Ben şu 2 sıfırı da cebime atıyorum. 2 sıfır da burada kalsın. 16 çarpı 3 yapıyorum. 3 kere 6 18, elde 1. 3 kere 1 3, 1 ekle 4. 48. Başına 48 yazdım. Evet, cevap bulduk. 48'li bir şeymiş. Yani A ile D şıkları elenmiş oldu. Şimdi bunu farklı gösterim şekilleriyle yazmamız gerekiyor. Ya B'deki gibi 48 yapacağım ya da 0,48 yapacağım. İkisini test edelim. Eğer ben bunu 48 yaparsam şöyle 48 çarpı 10 üzeri şeklinde yazacağım. Virgül şuraya gelecek. Şöyle virgülü şöyle göstereyim. Başka renkli. Virgülü buraya getirmem gerekiyor. Yani sıfırları silmem gerekiyor. Sayımızı bozmayalım. Ne yapacağım o zaman? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 küçülttüğüm için kuvvetime 6 yazacağım. 48'de 6 mı yazıyor? Bakın B şıkkında 4 yazıyor. Demek ki bu da yanlışmış. Cevap C'ymiş. Ama ispatlayalım hemen. Gerçekten öyle mi? Eşittir diyorum. Burada benim ne yapmam lazım? Virgülü en sona getirmem gerekiyor. Hatta altına bir daha yazayım. 48 kaç sıfır vardı? 6 tane. Yani 48 milyonmuş cevap. Ben bunu 0,48 olarak yazmak istiyorum. Bakalım gerçekten doğru çıkıyor mu? 10 üzeri. Ne yapacağız? Virgülü en sona getir diyor. 3, 6, 7, 8. Evet, 10 üzeri 8 yapıyor. C şıkkı doğruymuş. Elektronlar atom çekirdeğinin etrafında dolaşan eksi yüklü taneciklerdir. Elektronun kütlesi 9109 çarpı 10 üzeri eksi 31 gramdır. Yukarıdaki bilgi bir bilimsel dergide yer alacaktır. Elektronun kütlesi dergiye bilimsel gösterimle ifade edilecektir. Buna göre hangisidir diyor. Uzatmayalım. Bakın önce birimlere bakacaksınız. Gram vermiş, gram istiyor. O zaman sorun yok. Hemen ifademize bakalım. Önce bilimseli bir hatırlatayım. Ne yapıyorduk? A çarpı 10 üzeri B şeklinde yazılan ifadelerde A sayısının, bak bunu da şöyle düşünebilirsin. Buraya A, kuvvete de B diyebilirsin. A çarpı 10 üzeri B. Burada öndeki A sayısının 1 ile 10 arasında olması gerekiyordu. Buna 1'e eşit olabilir, Birden büyük ama tabii mutlak değeri oluyor. 1 ile 10 arasında 1 olabilir. Kısaca böyle diyoruz. Tamam, benim de buradaki ifadeyi 1 ile 10 arasında yazmam gerekiyor. O zaman ben bu 9109 ifadesini 1 ile 10 arasında yapmam için ne yapmam lazım? 9 virgül bir şey yapmam lazım. Çünkü 1 ile 10 arasında. 9,109 haline getirmem gerekiyor. Kuvveti belirlerken de sayının küçülüp büyümesine bakıyorduk. Eğer sayıyı küçültüyorsan kuvveti arttırıyordun. Bakalım. Sayı 9000 iken ben bunu 9'a düşürdüm. Yani sayıyı küçülttüm. Kaç basamak? 1, 2, 3 basamak küçülttüğüm için ben kuvveti 3 basamak büyüteceğim. Artı 3. Eksi 31'e 3 eklerseniz eksi 28 yapar. Aradığımız cevap kuvveti eksi 28 olan ifade, yani C şıkkı oluyor. Ay ile Güneş arasındaki uzaklık yaklaşık 19 milyon 200 bin kilometredir. Bu uzaklığın kilometre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bilimsel gösterimi hatırlatayım hızlıca. A çarpı 10 üzeri B şeklinde sayıları yazıyorduk ve A sayımız için bir şartımız vardı. A sayımız 1 olabilir, 10 olamaz, 1 ile 10 arasında olacaktı. Tamam. O zaman biz de buradaki büyük ifadeyi bu duruma getirecek virgülü koymamız gerekiyor. Bunun için virgülü nereye koyacağız? 1 ile 10 arasında olması için 1,9 olacak. Çünkü 1,9 1 ile 2 arasındadır. Yani 1 ile 10 arasında oluyor. O zaman ben virgülü buraya getirirsem en arkadan başlayarak bakın sayıyı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kez küçültmem gerekiyor. O zaman kuvveti 7 kez büyütüyorduk. Kural neydi? Sayı küçülürse kuvvet büyür, sayı büyürse kuvvet küçülür. Ne dedik? 1,92 çarpı 10 üzeri 7 kez küçülttük, 7 kez büyütüyoruz. Cevabımız 1,92 çarpı 10 üzeri 7, yani A şıkkı oluyor.